Başkan selamünaleyküm. Bugün PES var yine. Napoli ve Zenit Saint Petersburg maçı var. Niye diye sormayın kardeşim. Allah Allah. Evet beyler, kadromuz hazır. Hamsik, Cavani, Insigne falan filan.
Bir şey atmışlar falan filan dersin havaya.
Deme yani öyle. Süperstar oynayamayız abi, biz hesapları geç.
Hocam.
Evet, maç başlıyor. Arkadaşlar anasını
Bu Trump'ın da ta anası.
Bir, bir sus da ben konuşayım be kardeşim.
Abi bir konuşsun, müsaade edin. Bir susun be kardeşim ya.
Aa, kol var, dur kolla oynayacağım. Geçen bir video çekeyim dedim, kol bozulmuş arkadaşlar falan filan.
Verici falan çalışmıyor, iptal oldu.
Video çekemedik yani. Hamsik döndü döndü dolandı.
Hamsik demek ham, hamsik, ham ham.
Cavani. Kardeşim neresi offside ya?
Kalkıyor bir dakika.
Kaldırdı indirdi. Ya dur oğlum ya, hazır taktik yine geldi. Geçen videoda gelmişti bu. Geçen maçta da geldi bu. Arkadaşlar geçen videoya yorum gelmiş PES iki bin on üç bir ay önceki videoya. İşte e, çok güzel video. Ananı avradın. İşte çok güzel video falan filan. Keşfet falan filan mesajlar gelmiş. Eyvallah yani. Bu arada Ramazan'dayız.
Paris Saint-Germain extends its best wish.
Ramadan Mübarek.
Ramazan bayramının yok, Ramazan'ın kaçıncı bugün? dört herhalde, beş de olabilir. Hamsik mi Pjanic mi?
Sabahtan akşama kadar Pjanic.
Hamsik mi Pjanic mi? Arnavutköy geldi top. Ronaldo, Hulk. Onların dolarları varsa yine o espriyi yapmak istemiyorum.
Yok böyle bir şey.
Arkadaşlar bu arada e, Hulk'un annesi yatakta kuzeniyle yakalanmış. Yani Hulk çok üzgün.
Hay ananın amına koyayım ya.
Hamsik, Cavani. Ha Hamsik nereye kaçıyorsunuz abi? Pas atıyor geri kaçıyor. Böyle bir şey yok ya. Ah. Malata tuttu topu ya. Şimdi Hamsik yakında.
Arts was poppin' my G.
Baltimore, İzmir, Rolls Royce Kilas.
Cavani.
Hocam.
Ya bu Ali Kerim Rıdvan Dilmen'i gibi konuşuyor. Kardeşim Ronaldo hadi bak. Ronaldo boşta. Kezban'a geçti top. Hamsik. Hamsik mi Pjanic mi?
Sabahtan akşama kadar Pjanic.
Sabahtan akşama kadar Hamsik. Cristiano Ronaldinho. Malafat'a top geldi yine. Insigne. Insigne. Oğlum Insigne sen forvet değil misin ya? Arkadaşlar bu arada tipim nasıl? Yeni bundan sonra onu koyacağım. Ee, Dudulu Çetinkaya'daydık galiba, tam bir hatırlamıyorsam. Dudulu Çetinkaya. Yorumlara yazsın bilenler. Dudulu Çetinkaya'daydık. Fotoğrafı bizim e, Mustafa Topaloğlu ile beraber çektiler. Bak arkadan. Hamsik bak. Herkese saldır.
Herkese saldır.
Millet Ramazan'da teravih de arkadaşlar. Ama bize bir tane forvet lazım ki Burak Yılmaz gibi falan böyle.
Yani geçmesi falan filan yani.
Hamsik. Of.
Arts was poppin' my G.
Baltimore, İzmir, Rolls Royce Kilas.
Ananı avradını. Götüm gibi. Bu arada Napoli ile Saint Petersburg maçı ne alaka diye sormayın arkadaşlar. Hiçbir alakası yok. Sadece o benimle bir tane başka bir insanın arasında geçiyor. Bilme yani onu, sen bilirsen sıkıntı. Ananı avradını. Kezban bize sapladı. Siktir lan göt lalesi.
Göt lalesi Hollanda Başbakanının Allah belasını.
Dünyayı kurtardı sanki, amına koyayım triplere bak. Bu arada arkadaşlar Ukrayna Rusya savaşı. Amına koyayım, Ukrayna'yı sekize böldüler. Bisik olmaz deyip duruyorum. Hamsik, Almera. Ananı sikim kol çıktı yine. Abi böyle bir şey yok. Zuniga. Ananı sikeyim. Ya.
Kalkıyor bir dakika.
Al. Al. Ama bu laglar bize saplıyor ya. Siktir, net bir offside'miş. Ben gol diye çok sinirlendim.
Offside doğru.
Beyler Ali Kerim doğru diyorsa doğrudur. Kimse konuşmasın bu arada. Hadi Pandev. Ananı sikeyim. Beyler Hulk bize sap. Hulk'un götüne çarptı top.
Direğe çarpıyor, götüme çarpıyor. Affedersiniz, canlı
Pandev'e mükemmel top. Pandev çekti. Orospu evladı oynuyorum. Niye durduruyorsun oyunu? Bu arada hamsik ve Pjanic mi? Niye söylemiyorsun? Yorumlara yazın beyler. Abi Pandev sen forvet değil misin abi? Yeme.
Yeme. Bak. Seyretme lan. Seyretme dana.
Hocam bak adam bacağını bacağını. Baba oyuncular nasıl kaçıyordu unuttum ya. Of Insigne. Çok sağlam. Kart da geldi direkt. Beyler oyuncu kaçırmayı bilmiyorum. Yorumlara yazın ya. Ananı avradını. Ulan. Of kaleciye bak. Volkan Demirel gibi. Yapma hocam. Atma şu izmaritini denize. Gökhan. Armelo. Şimdi Dzemaili. Kaç Cavani siktir git. Seni kimse göremesin. Ya abicim nereye atıyorsun gözünü?
Hocam.
Yemin ederim çok sinirleniyorum ya.
Çok sinirleniyorum ama bak. Hakikaten çok sinirleniyorum.
Ronaldo yapma hocam.
Kalamadım öyle ah benle.
Abi orta seviye açacağım. Profesyonel de beni yeniyor ya. Helal olsun. Taç bizden değil mi o kim? Hadi Cavani. Amına. Siktir lan. Şirokko. Baba bu nasıl pas senin ben. Cavani siktir git ya. Kim aldı seni P S G'ye amına?
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Allah'ım ya Rabbim ya.